Şimdi sana öyle bir şey anlatacağım ki, kalbini yere serip ruhunu göğe baktıracak bir sır duyacaksın. Eğer bu anlatılan karşına çıktıysa, belki de senin zamanın geldi. Ve bu sır artık sana açılıyor demektir. Tarih boyunca insanlar bir şey aradı. Görülmeyeni görmek, bilinmeyeni bilmek, kalbin gözünü açmak istediler. Kimi buna üçüncü göz dedi, kimi kalp gözü dedi. Ama hepsinin aradığı aynıydı. Hakikati olduğu gibi görmek. Bu göz dualarla açılır, sabırla beslenir ve Allah'ın izniyle görür. Kimi bir ömür arar ama bulamaz, kimi bir gönül anında ona kavuşur. Çünkü bu sır öyle herkese açılmaz, ruhu hazır olanın kapısına gelir. Ve eğer bu sana gösterildiyse, belki de o gizli kapının anahtarı artık sendedir. Şimdi sana o anahtarı veriyoruz. Eğer sonuna kadar dinlediysen, bu senin hazine vaktindir. Kalp gözünün sırrını taşıyan o salavat, işte şimdi seninle paylaşılıyor. Bu salavatı günde yüz defa okuyan, kalbinin gözüyle görmeye başlar, hakikati perdesiz seyretmeye başlar ve melekut alemine kapı aralanır. Salli ve sellim ve barik, ya basiri ala men yera min halfihi bi nuril besari.